Süper Lig ekiplerinden Konyaspor sezonun en kritik maçlarından birine çıkıyor. Haftaya 55 puanla ikinci sırada giren Yeşil Beyazlar, 50 puanla 3. sırada yer alan ve en yakın takipçisi olan Fenerbahçe'ye konuk olacak. Anadolu Kartalı zorlu deplasmandan puan ya da puanlar alarak yoluna devam etmeyi amaçlıyor. 20 Mart Pazar günü Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi'nde oynanacak müsabaka saat 19'da başlayacak. Fenerbahçe ile Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı İzmir bölgesi hakemlerinden Halil Umut Meler yönetecek. Meler'in yardımcılıklarını Mustafa Emre Eyisoy ve İbrahim Çağlar Uyarcan üstlenecek. Çağdaş Altay ise müsabakada 4. hakem olarak görev yapacak. Konyaspor'da kas sakatlığı yaşayan stoper Abdülkerim Bardakçı Fenerbahçe maçının kadrosundan çıkartıldı. Bardakçı'nın yanı sıra Konyaspor'da iki oyuncunun durumu da maç saatinde belli olacak. Yeşil beyazlı takımda hastalıklarından dolayı geride kalan hafta oynanan Kayserispor maçının kadrosundan çıkartılan golcü oyuncu Ahmet Hasan ve orta saha oyuncusu Paul Jose Mpoku'nun durumu maç saatinde belli olacak. Kaleci Eray Birniçan'ın kart cezası devam ederken stoper Adil Demirbağ, orta saha Soner Dikmen, kanat Zümer Bytyqi ve forvet Sokol Çikaleşi ise kart sınırında yer alıyor. Fenerbahçe'de Konyaspor maçı öncesinde 3 eksik oyuncu bulunuyor. Sarı lacivertlilerde orta saha oyuncusu Mert Hakan Yandaş kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek.
Nerede?
Sakatlıkları devam eden sol bek Ferdi Kadıoğlu ve forvet Arda Kurtulan da yeşil beyazlara karşı forma giyemeyecek. Konyaspor'la Fenerbahçe Süper Lig nezdinde 42. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında geride kalan 41 maçlık sürecin 7'sinden Konyaspor galip gelirken 31 maçta ise gülen taraf Fenerbahçe oldu. Arda kalan 3 maçta ise eşitlik bozulmadı. Yeşil Beyazlar bu süreçte rakibine 46 gol atarken kalesinde ise 106 gol gördü. Konyaspor Süper Lig nezdinde Fenerbahçe'ye 20 kez konuk oldu. Anadolu Kartalı bu karşılaşmalarda 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 17 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Yeşil Beyazlar bu süreçte rakibine 20 gol atarken kalesinde ise 58 gol gördü. Konyaspor Fenerbahçe ile Süper Lig nezdinde karşılaştığı son 4 maçın 3'ünü kazandı. Yeşil Beyazlar bir karşılaşmada ise rakibine mağlup oldu. Anadolu Kartalı bu süreçte rakibine 5 gol atarken kalesinde ise 4 gol gördü. Konyaspor İzmir bölgesi hakemlerinden olan Halil Umut Meler nezaretinde 13. maçına çıkacak. Yeşil Beyazlar Meler nezaretinde çıktığı 12 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik ve 5 mağlubiyetle sahadan ayrılmıştı. Anadolu Kartalı Meler'in elinden 28 kez sarı, 2 kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Fenerbahçe ise Halil Umut Meler'le 26. maçına çıkacak. Sarı lacivertler Meler nezaretinde çıktığı 25 karşılaşmada 15 galibiyet, 4 beraberlik ve 6 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Fenerbahçe takımı Meler'in elinden 61 kez sarı, 4 kez de kırmızı kartla cezalandırıldı. Öte yandan Fenerbahçe Halil Umut Meler'in en fazla maçını yönettiği takım konumunda bulunuyor.